Çık oğlum.
Kanattan.
Korkma oğlum. Bas oğlum.
Şimdi Hakan attı sol kanada doğru. Baran Ali'ye kazandırdı topu.
Hadi oğlum. Sakin oğlum.
Baran Ali'den şimdi Cardoso'ya.
Yap ortayı.
Cardoso'nun ortası geldi.
Bomboş dışarı.
Top dışarıda.
Hadi be.
Engellemiş oldu. Oğuz'a geçit vermedi.
Ki olsa maç biter.
Fred. Tadic. Tekrar Fred. Fenerbahçe hareketli bir kez daha geldiler. Ceza sahası içi. Şut ve gol! Önce yapamadığını şimdi yaptı Oğuz.
Offside ya.
Oğuz Aydın ilk kez çıktığı, ilk on birde çıktığı maçta ağları havalandırdı.
Abi bu maç nasıl on beşinci dakikada biter ya?
Fenerbahçe formasıyla böylelikle farkı ikiye çıkarttı Oğuz.
Kayseri'den ümitliydik be. Ya başlarım böyle işe ya.
Doğru giden topa Bilal uzandı ama müdahalesi yeterli olmadı. Biraz daha önde yakalanmış gibi burada Bilal. Oğuz Aydın'ı arkadaşları böyle alkışlıyor. Spor takımı aradan nefis pas şimdi ceza sahası. Cardoso çevirdi. Djiku'da müdahale.
Vur ulan, vur ulan artık.
Şut pozisyonu savunmadan döndü top.
Ay ayağınıza siz.
Şimdi Gökhan. Gökhan'ın pası. Ayak koydu Kostic. Hakan bir kez daha geniş alan buldu.
Çok boşluk veriyor Kayseri ya. İyi oynamıyor Kayseri.
Mert Hakan baktı ortaya, çevirdi ve gol!
Hmm. Vallahi billahi üç oldu ya. Kayseri sahada yok ya.
Oğuz Aydın sahne almaya devam ediyor Kayseri'de.
Yürüye yürüye gol attı Fenerbahçe. Kayserispor yok. Gerçekten yok. Sahada yok.
Fenerbahçe üç sıfır buldu Kayseri'de.
yirmi beş dakikada üç gol yiyecek takım mısın sen Kayseri ya?
yirmi altı dakikada üç gol.
Offside öndeki oyuncu.
En-Nesyri gördüğümüz kadarıyla offside pozisyonunda o dokunmuyor.
Arkadaki değil gol.
Geriden çıkan Oğuz geldi top ağlara.
Keşke dokunsaymış.
Yol Cardoso'ya. Cardoso. Bir korner daha.
Oynayacağınız oyun. Boş yere izliyoruz işkence ya.
Mert Hakan zorluyor. Vurmadı. Vurar gibi yaptı. Pasını verdi. Şut, kaleci ve korner.
Çok rahat oynuyor Fenerbahçe.
Dar açıdan şutunu attı.
Antrenman maçı havasında top oynuyor ya Kayseri'ye.
Kaleci Bilal. Kornere çeldi topu.
Galatasaray bu deplasmanda her zaman zorlanır. Puan kaybeder.
Dördüncü gol için etkili geldi.
Bugün şu Kayseri'nin oyunu inanılmaz ya.
Fenerbahçe Mert Cardoso.
Bir gol olsa belki Kayseri kendine gelecek ama müthiş müthiş müthiş.
Soluna aldı. Ortayı yaptı. Ters bir dokunuş ve top ağlarda gol.
Müthiş dokundu.
Top ağlarda Djiku.
Kim o? Djiku mu?
Kendi kalesine atıyor.
Harika dokundu ya.
Nefis bir an.
Ustaca dokundu. Kendi kalesine çok hoş bir gol attı.
Kayserispor farkı ikiye indirdi değerli izleyiciler.
Bilmiyorum Kayserispor buradan döner mi?
Herkesin bakışta Djiku'nun dokunuşu.
Futbol bu. Çok şık gol.
Livakovic topu bekliyordu elleriyle doğru ama gözleriyle takip ediyor Fenerbahçe'nin ve Direnç Tonusluoğlu ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Harika aşırıyor kalecinin üstünden Djiku. Top ağlarda gol.
dört gol var Kayseri'de ilk yarıda.
Golden sonra Kayseri ümitlendi ama ben ihtimal vermiyorum.
Fenerbahçe üç bir önde gidiyor.
Çünkü Kayseri bir şey oynamıyor.
Oğuz Aydın'dan geldi Fenerbahçe'de.
Bu maç dört bir biter diye düşünüyorum.
Diğer gol penaltı diyor.
Görüşürüz. Bir şey yok, bir şey yok.
Ayrton
Öyle penaltı olmaz. Devam. Şut ulan karambol.
Ulan vuruş topa be.
Kartal. Kartal yükseltti tekrar ceza sahası içi.
üç iki olursa var ya maç izleriz ha.
En-Nesyri savunmasına yardımcı ve de bir korner daha Kayserispor peş peşe köşe vuruşlarını kullanıyor.
Kayseri atacak ikinci golü, öyle görünüyor.
Kartal topun arkasında bu kez. Kartal'ın ortası Livakovic.
Gol! Gol! Ne dedim abi? Abi ne dedim, atacak belli diyor. Filmin sonu belli.
Golu bekliyor.
Gol geliyorum diyordu, geldi.
Tutamadığı topa dokundu.
Şimdi maç tekrar başlar abim.
üç iki seyirciler.
Maç yeniden başlar. İşte bu.
Tutuyor.
Livakovic boşa çıkıyor, ıskalıyor yumrukla.
Farkı bire indiriyor.
Arkada bomboş. Gol Livakovic'e yazar abi, büyük hata.
Yine Fenerbahçe'nin alkışları Djiku karşısında.
Boşa çıkıyor. Gir içeri be.
Ayrton Ayrton vurdu, Samet'ten döndü top.
Bu.
Atak devam ediyor Gökhan'la.
Ulan bir çay içirtmediniz lan. Böyle devam ederse üç üç olur.
Ali'ye. Bir kez daha yükleniyor Kayserispor. Orta geldi kafa.
Kafa bomboş, bomboş, bomboş kaleci.
Ayrton kazandı. Ardından bir
Allah'ım neler oluyor. Kayseri kendine geldi.
offside.
Abi bu güneşe kar dayanmaz. Bu maç üç üç olur.
Bayrak havada, karar offside.
Hadi be, hadi inşallah.
Ekran üst düzeyde yükleniyor Kayseri. Gökhan'ın ortası yerden Djiku. Çıkarttı tehlikeli bölgeden Mert Hakan şimdi. Kontrol etti Mert Hakan. Hızlı hücum fırsatı Fenerbahçe için döndü sağ kanada.
Gidemez, gidemez. Çok iyi top attı yalnız.
Dušan Tadic.
ikiye bir.
Üç oyuncuyla geldi Fenerbahçe.
Gol olur abi.
En-Nesyri ve gol!
Offside mı?
Karşı karşıya En-Nesyri.
Golün yüzde doksanı Mert Hakan'a yazar abi.
Farkı yine ikiye çıkarttı.
Harika bıraktı. Harika pas verdi.
Savunmada az kişiyle yakalandı Kayseri.
Pozisyonu başlatan Mert Hakan. Gol Mert Hakan'a yazar.
Üçüncü bölgeye çok çabuk geldi Fenerbahçe.
Ulan be, tam da baskıyı kurmuştu Kayseri ya.
Üçüncü golü arayan Kayserispor dördüncü golü kalesinde gördü.
Harika pas attı Mert Hakan.
Ligdeki üçüncü golü En-Nesyri.
Yani çok güzel pas attı. on numara Tadic'in pası da güzel. Annesi de bunu atsın yani bir zahmet.
Mert Hakan'a sarı kart çıktı bu arada. Mert Hakan kenara geliyor. Yerine Szymanski'ye.
Ah be.
Mehdi Bourabia yakın. Oğuz arkasında Oğuz kontrol etti.
Of ya.
Oğuz karşı karşıya.
Büyük hata ya. Büyük hata. Eşek gibi izliyorsun topu ya.
Bilal. Geçit vermedi ona. Atak devam ediyor Szymanski ile. Szymanski dışarı doğru çıkarttı. Edin Dzeko kontrol etti.
Edin Dzeko dışarı.
Vurdu sol ayağıyla dışarı attı.
Böyle büyük hata olur mu ya? Nasıl oynuyorsunuz siz Süper Lig'de?
Peş peşe pozisyondan bir orta daha geldi. Yüksek bir top. Kafa vuruşu. Top dışarıda. Karar korner. Elle oynama itirazı var.
Bir daha bakalım.
Varın incelemesini bekliyor.
Kafasına çarpıyor, kafasına. El değil. El yok abi, çarpmıyor ki eli.
Direnç noktasında oldu. Etrafı sarılı şu anda.
Kafasından dışarı.
Mert hareketli. Baktı içeriye Mert. Ortayı yaptı. Savunmada müdahale. Arka tarafta Kostic ve gol!
Karşı karşıya gol olur mu? beş oldu.
Filip Kostic!
Of ulan of. üç iki olmuştu.
Fenerbahçe'nin beşinci golü.
Ümitlenmiştik.
Filip Kostic
Dördüncü gol çok kötü zamanda geldi.
İlk golünü attı. Fenerbahçe.
Formasıyla ilklerin günü, ilklerin maçı Fenerbahçe adına Oğuz Aydın'ın ilkası, Filip Kostic'in golü,
Offside var mı? Yok gibi. Bir daha bakmak lazım. Oğuz Aydın'a forma verilirse Fenerbahçe'nin Barış Alper'i olabilir.
bir sıyrıldı Ailton, Livakovic ve korner.
Oo, inanılmaz.
Müthiş bir şut geldi Ailton'dan.
Şutu mu öveyim, Livakovic'i mi öveyim?
Köşeye giden topa nefis uzattı.
Harika vuruş, harika kurtarış.
Livakovic çaldı.
Maçın en güzel hareketi, goller de dahil.
Uzak köşeye doğru harika bir harika bir kurtarış Livakovic'ten.
Çok iyi ayak içi. Livakovic enfes uzuyor. Lastik gibi uzuyor Livakovic.
İki nefis hareket, bir ceza sahası için sıyrıldı. Oğuz çevirdi. Aldı at dedi Szymanski'ye.
Yok artık be. Fenerbahçe altı iki yaptı.
En kolay gollerinden birini attırdı Oğuz ona.
Tavşan yaptı Kayseri'yi.
Altıncı savunmada az kişiye yakalandığı bir pozisyonda dördüncü golü gördü.
Offside yok. Aldı at diyor Oğuz Aydın. Szymanski de boş kaleye bırakıyor.
Ve sonrasında da Fenerbahçe farkı daha da açmayı başardı. Edin Dzeko uzaktan Bilal'i avlamak istedi. Top direkt çarptı.
Ohohohoho.
Müthiş bir an, inanılmaz bir an.
Çok uzak mesafeden düşünüyor Edin Dzeko.
Yaklaşık kırk beş metreden Bilal'i kesmeye çok yaklaştı Edin.
Çok şık vuruyor. Kaleciyi de geçti. Top direkten döndü.
Müthiş bir pozisyon. Çevirdi ortaya Samet. Ve Direnç Tunusluoğlu son düdüğü çaldı.
Abi Fenerbahçe biraz abarttı ya.
üç puan Fenerbahçe'nin altı iki mağlup ediyor.
altı gol fazla oldu gerçekten.
Deplasmanda Meyuna Kayserispor'u Fenerbahçe.
Fenerbahçe hak etti, kazandı. Tebrik etmekten başka elimizden bir şey gelmez. Maç fazlasıyla da Fenerbahçe şu an Galatasaray'la farkı ikiye indirdi.
İkinci yarının başında özellikle Spor gol için beraberlik golü için de etkili gelmeye başladıkları bir anda.
Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, hoşça kalın.